Selamünaleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bej rengi yazma üzerine çalışacağım bugün. E, dört renk kullanacağım. Ve ben modelime şu şekilde, ara modelim bu şekil ve birkaç tane daha yapıp zürafa gitmedim tabanıma, hem kıvırıp hem yapıyorum. üç tane zürafa yaptım. Arada iki zürafa bırakıp hemen üçüncü zürafamdan geri dönüyorum ve hemen pırpırıma geçiş yapıyorum. Ve bu yapmış olduğum, çıkmış olduğum tepeye de iki tane pırpır bırakıyorum. Bu şekilde ve hemen aşağıya tekrar iniş yapıyorum. Bir tane yine pırpır da buraya bırakıyorum. Yine iki tane zürafamı buraya yapıyorum. Ve üçüncü zürafamı da yapıp hemen tekrar içerisine geri dönüyorum. Ve buradan hemen pırpırıma geçiş yapıyorum. Ve buraya da yine iki tane pırpır bırakıyorum. Tekrar aşağı zürafama inişimi yapıyorum bu şekilde. Ben araya dört tane bırakacağım çimenimden ve buraya da dört tane zürafa yapıyorum. dört tane zürafamı yaptım ve buraya zürafadan bir tık büyük zürafa yaptım ve bu zürafamın içerisine geri dönüyorum. altı tane pırpır yapacağım.
altı tane zürafamı yaptım. Hemen aşağıya tekrar inişimi yapıp dört tane zürafamı yapıyorum. Ben çimenimin kalan kısmını kamera arkasında tamamlarım. Bu şekilde kalsın ve ben hemen mor ipimi alıyorum. İlk baştaki yapmış olduğum pırpırımdan ipimi tutturdum. Ve buraya bir tane pırpır yaptım. Ve diğer başa kadar zürafa yaparak ilerleyeceğim. Zürafalarımla bu şekil ilerliyorum. Son zürafamı da yaptım ve buradan hemen diğer pırpırımın dibine geçiş yapıyorum ve bir pırpır da buraya ekliyorum ve tekrar başa kadar zürafa yaparak ilerliyorum. Yine pırpırımın dibindeki zürafama geçiş yapıyorum.
Son bir tane pırpırım kaldı. Bu tepedeki bir tane zürafamın içerisine üç tane pırpır yapıyorum ve buradan tekrar aşağıya birer pırpır yaparak iniş yapıyorum. Ve modelim gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oldu. Benim gayet hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi gayet de şık oldu. Ayrıyetten e, bu tarafa da pembesi, pembesiyle yapayım ben ve bitmiş haliyle tekrar görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Bir tane de kahverengi tonlarında yapacağım. Gördüğünüz gibi gayet de şık oldu. Çok da güzel, kibar ve gösterişli bir model. Benim çok hoşuma gitti. Ben yazmalarımda zürafa kullanmıyorum. Çünkü benim siparişim çok fazla olduğu için yazmamın kenarına zürafa gitmek bana biraz zaman kaybı gibi geliyor. O yüzden çoğu yazmalarımda da zürafa kullanmadan bu şekilde yapıyorum. Ama yine de gayet de hoş oluyor. Gördüğünüz gibi benim çok hoşuma gitti bu model. Çok da severek yaptım ve çabuk ilerleyen bir model oldu.
Aralarını isterseniz siz biraz daha açabilirsiniz. Aslında beş tane düşünmüştüm ama dört tane de iyi oldu. Bu şekilde çok hoş olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.